Remazan Kaya olarak 85 yılından beri atçılığın içindeyim. Yanlış olmasam 30 sene yakın bu at camiasında bulunuyorum. Şu anda ben Safkan Arap Atı Dernek Başkanıyım. Bizim kendi bizde normalde dedemden atçılık devam ediyor. Dedemden de babamdan devam etti. Babam da bize aktardı. İster istemez onların yanında bu atçılığı gördüğümüzden işte
Böyle önemli bir ödülü bize layık gördüğünüz için çok sağ olun. Teşekkürler.
Atı aldığımızdan dolayı biz de devam etmeye çalışıyoruz. İşte çiftliklerimiz var Eskişehir'de, Adana'da, Urfa'da, İstanbul'da var. At sayısı Arap olarak en çok Türkiye'de bende var. Aygır olsa biz hemen hemen TİGEM kadar aygır atlarımız da var. Ama gene de
Bir koşullar oldu mu?
Şampiyon atım vardı, belki ismi de duymuşsunuz. KAFKASLI diye bir atım vardı.
KAFKASLI.
Aynı böyle satışta 51 milyara aldım. O atın anıları çok.
1970 yılında Şanlıurfa'nın Yukarı Göbekli köyünde doğan Remazan KAYA, 1985 yılında atçılığa başladı ve 30 yılı aşkın süreyle atçılık ve yetiştiricilik yaptı. 2011 yılında Safkan Arap Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği Başkanı seçilen Remazan KAYA, bu görevi büyük bir özveriyle vefatına kadar sürdürdü. Arap atları için aygır kataloğu da yaptıran ve Kaya Ekürisi'nin lideri olan Remazan KAYA, yurt dışında da Arap atı yetiştirdi ve koştu. KAFKASLI gibi onlarca grup koşu galibiyeti bulunan ve kısa süren hara hayatında önemli isimler kazandırıp adını tarihe yazdıran şampiyonun sahibi olarak yarışçılık tarihimizde belirgin bir iz bırakmayı başaran Remazan KAYA, 2015 yılında Muhip isimli safkanla Fransa'nın Longchamp Hipodromu'nda koşulan ve Arap atları için dünyanın en önemli yarışlarından olan Grup 1 Arabian World Cup'ta ülkemizi temsil etti. 14 Şubat 2017 tarihinde vefat eden Remezan Kaya'yı